Selamlar arkadaşlar, ben karşınızda Tufan Diler. Bugün sizlerle birlikte Nonolive'da şu anda yayında olan Inc Bin Armi ile beraber pubg Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ben şu ayarlarıma da bakayım tabi bu arada. Akıcı aşırı değilmiş. Ben de diyorum ki niye takılıyor, niye takılıyor? <coughs> Bundan dolayı takılıyor. Oh be abi. Oh be abi, dünya varmış. Abi gelen son güncellemelerle beraber sanki bir tık daha iyileşmiş gibi. Ama bilmiyorum, canlı yayın denemediğimden dolayı işte video çekiyorum. Inc Bin Armi şu anda Nonolive'da canlı yayında. Onun yayın linkini sizlerle paylaşacağım. Videonun açıklama kısmında bulunacak. Ben de geceleri Trovo'da yayın yapıyorum. Kendi o kanal linkim de videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Discord'umuza gelip yayınlarla alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Duyurularımızı, etkinliklerimizi vesairelerimizi orada yapıyoruz. Bayağı bir yayıncı arkadaş, dost edindik. Genelde geceleri Valorant oynuyoruz arkadaşlar. Hani Valorant oynayan arkadaşımız varsa beraber oynayabiliriz. Kendi çapımızda bir takımımız var. Şöyle bir silah olsun elimizde de. Çanta. O buralardan 3 çanta, 4 dürbünü kaybettik. Burada yeni map'teyiz arkadaşlar. Yeni map'te oynuyoruz. Ben de ilk defa oynuyorum bu map'ta. Hani bilmiyorum ne, hani nerededir, nereye pusulur, ne yapılır falan filan. Gerçi pusmak zaten pek bir işimiz yok. Yani lambur lumbur dalacağız, çıkacağız, bir şeyler yapacağız. Şöyle bir şuralarda lootlanalım. 2 yelek iyidir. Hani 47-48 kişi kaldı. Demek ki burası 100 kişi değil galiba abi. Bu map'e atlayan. Harita yeni olduğundan dolayı da olabilir diye düşünüyorum.
Oo. Severiz de. Map'i bilmiyoruz abi. MK 12 556 atıyor. Alalım. Allah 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 Allah. Bu adamlar bu P90'a her yere koyduysa vardır bir bildikleri. Bizon abimiz sevdiğimiz bir abimizdir. Güzel cortlatır. Bir sene şurada bir hemen seslerimizi bir açalım.
Joins'te abi o ya şeyde var.
Bir önce de attım, MK'da kazandık, kesin kazandık.
Ne yapalım Tufan abi, gidelim mi?
Ha, gidelim abi. Ben şuradan bir
Tam Scar falan vardı abi, aldın mı onu?
<clears throat> P90'la MK12 diye bir silah aldım abi ama.
MK12 tekli atıyor abi, bak burada da şey var, DP var, almak istersen yanımda benim.
Yok.
MK12 tekli atıyor sana, hatta 6x vereyim, gel Tufan abi.
Sen şurada bir.
MK'ya takarsın. Şöyle attım abi yere.
Bu ne ya? Namlu bilmem ne şeysi falan filan. Ha, var mı zaten?
Şey menzil attı. Cafiles bize de ya yazmış. Armağan abi biz gitsek umrunda olmaz değil mi?
Atalım ya onlara da.
Ya sadece biraz üzülürüm yani. Sonuçta alışmış oluyorum size. Yani alışıyoruz size. Sonra gidiyorsunuz, yeni modlar bulmak zorunda kalıyoruz. Niye burada düzgünce hep beraber bir aile şeklinde durmayalım da düzen bozulup gitsin ki? Üzülürüm tabii. Kaan'ınkine de üzülürüm. Çünkü Kaan benim diğer platformdan beri yanımda. Daha ilk günden beri diğer platformda. Böyle yapması gerekiyor.
Hadi airdrop'a gitmiyoruz mu?
Aslında o biraz gönül verdim.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidelim abi? Şu senin olduğun tarafta köprünün orada ateş var abi.
Bu taraf bana
Sana yakınım. Geliyorum. Bir saniye abi. Çok hızlı gitme abi. Geliyorum. Ömer Faruk Pro Kartal teşekkür ederim. Kesene bereket. Master yasak var. Sana baydı zaten abi birini.
baydım öldüm.
27 kişi kaldı.
Bot olabilir büyük ihtimalle.
Livik haritası bu arada arkadaşlar. 50 kişi. Pozitif olmaya bakın. Chat'te neşemiz olsun.
Tamam mı Yiğit'ciğim, oldu mu?
Burada Scar falan var.
Kulaklarını attım.
Uzi TX varmış.
Buradan güzel insanlara selam olsun.
Evet, buradan biliyorduk ki.
Abi şeyi alırım ya ben.
Hop. Suda kaçak var.
416 alırım.
Artık yok. 3 mermi yeterli oldu.
Abi.
Güzelmiş bu. Severim.
MK12 güzel abi ya.
Baya baya iyiymiş abi.
Hak'tan hoş geldin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok gençler. Ne yapalım Tufan abi?
<coughs> Abi airdrop.
Airdrop'a doğru gidelim mi?
Evet. Mantıklı.
Karşımızda zaten. Yüzerek mi geçeceğiz? Şurada köprü var aslında. Köprüden de geçebiliriz.
İşte köprü alan dışı. Ma. Yeni alan dışı da şu anda alan içi.
Nerede, nerede? Yok mu?
Geçeriz ama ya abi.
Geçeriz geçeriz. Orada drop çatışması var zaten.
Aynen dropta birileri var galiba.
Etme etme abi, boş ver. Sen bunlar gibi olma.
Geçeyim mi köprüden, bekleyeyim mi abi? Geçelim ya.
Geç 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 abi geç. Korkanın çocuğu olmaz derler.
Şöyle bir görmedim.
Red zone ölmezsek sıkıntı yok.
Ya abi red zone ya. Red zone sıkıntı.
Tamam. Hop geçiyorlar, yolun karşısındalar.
Kafayı yemek istemiyorum.
Bugün bir tane
Ah be, bir tane daha yese.
Abi yok yok. Bizim oyunda bir sıkıntı var ya da bizde bir sıkıntı.
Tamam, birini baydım.
Alışacağım öyle hemen olmuyor. Bak
Tamam, birini daha baydım.
Sağdan geldiler. Mevlütcan abi sıkıyormuş.
Ben bir busumu fullemem lazım.
Solumuz var.
İkisini baydım ben onların ama. Sağdakilerin.
Mevlütcan abi infom var mı? Gördüm abi adamı.
Direkt onları bitirirsen temiz olur abi.
Ulan böyle de olmaz ki ya. Eray hoş geldin.
Abi gene mi düştün? Dur geliyor.
Mevlütcan abi düşme abi.
Tamam. Tuttum. Gördüm.
Abi. Lan bir ekrat olsaydı keşke oynamıştım.
Gördüm. Buradan yiyebilirim ama.
değil mi?
Yok etmiştim yani.
Var mı kitin?
Yok abi, first team yok.
Dayı giriyoruz. 5 dakikaya giriyoruz. Bak.
Lan.
Tufan abi çık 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 çık. Gel abi gel.
Uy.
Yani.
Çok arada kaldık şu an. Alan dışı ayrıyetten. Şu arkadaki
Çok sağlam arkadan da bot sıkıyor abi. Bot adama sıkıyor.
yok, oradaki arkadaki düşmüş adam.
Tamam onu bitir. Oha oha oha.
Abi Ahmet.
Bot abi o bot, sen geç abi.
Abi canım yok. Bot ama
Search for vehicles.
Tamam abi bas, ben koruyorum.
abi alan vuracak. Düşeceğim galiba. Düştüm mü? Düşmedim.
Ya yok onu bitirdim abi.
Tamam. Rush abi rush rush bu önümüzdekine. Mevlüt abi yapıştırıyor mu onu?
Önümüzdeki.
Abi burada değil.
Mevlütcan abi düşme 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 düşme.
Düşman görüldü.
Düşme. Ah be abi be. Böyle de olmaz. Dur şu an. Abi her yerdeler ki. Aa gördüm abi, gördüm gördüm gördüm.
Abi sağımızda var.
310.
Sağımızda var.
Tamam.
Ya.
Ay son anda bandaj.
Bandaj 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 bandaj. Abi bandaj basamadım.
Bandaj abi, bandaj abi.
Bandaj basamadım.
Hadi canım abi. Kitin var mı?
Var var. Sen fulle kendine.
Bak.
Kit de attım buraya.
Sana yakın oynayayım abi de.
O adam da arkadaşına gösteriyor şu an bizi.
Hı hı. Beni bir kaldı. Sağdan açıldı galiba. Sekizliyim kendime. Birini baydım onlardan, ondan seni saldılar abi. Mevlütcan abi kusura bakma abi, yetişemedim. Bir.
Önünde, evlerde.
Burada mı gördüm? Gördük mü? G 8 G L.
Buz falan fulle abi. Fullleyebildiğin kadar.
Abi alana koşmak daha mantıklı. Şu an çünkü adamları gördüm. M24 çok sekiyor. M760. Çok sekiyor şu an. Canımız da aşırı düşüyor.
Alana baksana kanka.
Livik de çok hızlı sarıyor ama bak.
9 kişi kaldı ama.
Abi sıçtık şu an. Benim kitim de bitti.
Ya.
Tamam gel ben sana kit atıyorum. Sağlık çantası attım.
Şey abi bir dakika ben böyle bir abo ona döndüm öldüm kesin.
Alan.
Düşme düşme düşme.
O Tufan abi söylüyeyi yapmış abi. Söyleyeci Tufan abi.
Gel abi gel abi gel abi gel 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 gel.
Geldim gel.
Silah bırakıp koşsana sen ya. Ya silah bırakıp koş. Bas ona. Silah bırakıp koş alana.
Yedi.
Bas abi yola giderken bas.
Düşme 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 düşme.
Girmemiz lazım.
Eserdem hoş geldin. TR Mehmet bak sana çıktı Mehmet. Attığın bağışları aldın geri.
Kanka alana yürüsene sen nereye kaçtın?
Koşuyorum abi.
Nereye gittin?
Gel abi.
Zor gideceğim oraya. Bir kişi.
Dur bakalım.
Son 7 kişi kaldık. Bir kişi önümüzdeydi.
Birinde.
Busun var mı?
Var var abi bir tane.
Tamam busunu.
Var dendi mi Tufan abi?
Şey de var abi, kitim de var artık.
Tamam fulle fulle busunu abi fulle. Canın biraz daha az şey olsun.
Yiğit.
Ben niye hızlı koşamıyorum ya?
Bir moderatör sürüsü de çıkmasa da olur ya arkadaşlar. <laughs> Yani ben niye moderatör?
Abi böyle bir şey olamaz, 8 can var.
Bas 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 bas.
Kitleyeceğim ya full kendimi. Düşme, düşürme bizi. Nalet oyun, düşürme bizi. Abi şu ağacın orada bir 8 daha yapar.
Çok vuruyor be.
Abi kitim var değil mi? Bas abi bas.
Var var var. Girerim ya.
Şuraya zaten de fullleyeceğim.
Vay arkadaş tepeden atladım.
Yiğit hoş geldin.
Ölüyordum. <clears throat>
Abi aman gözünü seveyim.
Abi ne direndik. Aman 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 aman.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Çök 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 çök.
Yemin ederim. Bence direkt alana abi.
Ay. Aynen aynen 15 saniye kaldı zaten alana.
Direkt alana abi. Silah milah bıraktım abi, zaten alanı şeye verdi.
Abi direkt nehirden mecbur. Senin olduğun taraftan geçeceğiz. Bu tarafa.
Dalarak geçeceğiz abi mecbur.
Biliyoruz biliyoruz Yiğit oyun oynuyor ya ondan şey yapıyor.
Alan geliyor.
Sağ ol Yiğit'ciğim.
Hemen gir abi alana. Yeni alanı bekleyeceğiz şimdi. Ona göre konum aldık mı?
Girdim abi de.
Alırız maçı. 2 ve 2 kaldık mı?
Evlere mi gir? A2-2 abi. Aracımız da var ama alan şu köprüden geçeceğiz abi, sıkıntı o.
Dur bakalım yeni alanı nereye verecek abi?
Yok köprüden geçeceğiz. Koyayım ben de. Yani önümüze verdi abi gene. Dediğim gibi köprüden karşı tarafa geçeceğiz. Atladım ben de.
Belki köprüde biter be ya.
Bakacağız abi şimdi. Yani köprüde bir fight olursa çok iyi olabilir yani.
Da şu tepeyi de bırakmak istemiyorum ben ya. Şu tepe çok güzel bir tepe.
Ses de yok abi. BSKO Semih Kaptan hoş geldiniz. Bana abi her şey sende abi şu an 6x 6x. Uzağı sen görüyorsun da.
Evet gördüm abi.
Ben de. Ay gördü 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 gördü.
Tamam baydım ben onu.
Abi sen efsane. Ama canım hiç yok.
Fulle abi canını.
Gördüm abi, diğeri de orada tepede. Yok ki abi, hiç kit yok.
Bitti oyun. Bitti oyun. Dedim mi? Biter.
Tufan abimsin ya.
Hayda.
MK12'de güzel silahmış ya. Mini 14 yerine getirmişler herhalde onu bu map'te.
Aynen.
6 leş var ama zaten 50 oyuncuyla başladığımız için devrim 100 oyuncuyla olmuş olsa 12 leş falan yapar. Map'in yabancısıyız falan filan derken yani ne bileyim.
Evet abi.
Hani bir de win geldi. <clears throat>
Güzel güzel abi. Tufan abi biz yemeğe kaçıyoruz abi.
Tamam. Afiyet olsun.
Yayını da kapatalım.
Arkadaşlar videonun açıklama kısmında Armağan'ın, Devrim'in ve benim canlı yayın kanal linklerimiz olacak. Ayrıca Discord linkimi de paylaşacağım. Hiç yoktan win'i aldık. Güzel, hoş oldu. Armağan'a da beni yayına davet ettiği için teşekkür ederim. Devrim'i de Armağan'ı evine misafir ettiği için ona da teşekkür edelim. Diyerek videomuzu sonlandıralım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.